Merhaba sevgili Nesine.com üyeleri. Perşembe günkü basketbol bülteniyle karşınızdayız. İlk karşılaşmamız 724 koduyla Olympiakos Koroibos karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 11.5 ve maç sonu 20.5'la Koroibos tarafında, toplam sayı olarak da 148.5'u görüyoruz. Yunanistan Ligi'nde playoff'lara başladı ama Olympiakos Euroleague maçından ötürü ilk karşılaşmasını oynayamadı. Şimdi Perşembe günü çıkıyor. Pazar günü gerçekten Real Madrid karşısında önemli bir maç oynadılar. Euroleague kupasını kaybettiler ki ama gerçekten oraya kadar gelmeleri, CSKA Moskova gibi bir takımı devirmeleri takdire şayandı. İki sezondur Euroleague şampiyonluğunu alıyorlardı aynı şekilde finale yükseldiklerinde. Bir tek bu sezon alamadılar. Bence hani gene de çok çok büyük başarı. Artık tamamen hedef Yunanistan şampiyonluğunu ele geçirmek. Bu kadar iyi formdayken de açıkçası Koroibos'a takılmayacaklarını düşünüyorum. Normal sezonda özellikle kendi sahalarında 78-72 ile geçebildiler Koroibos'u. Çok zorlanmışlardı. Deplasmandaki maç biraz daha rahattı ama bu sezon Koroibos'un Olympiakos'u zorladığını gördük. Ben bu maçta playoff'ta daha farklı davranacaklarını ve ilk maçtan mesajı vereceklerini düşünüyorum. Handikapı aşmalarını bekliyorum. İkinci karşılaşmam Türkiye Basketbol Ligi'nden 728 koduyla Karşıyaka Banvit karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 2.5 ve maç sonu 5.5'la Banvit tarafında, toplam sayı olarak da 156.5'u görüyoruz. Türkiye Basketbol Ligi playoff eşleşmelerine baktığımız zaman bence en zor eşleşme bu. Yani Karşıyaka'da turu geçse, Banvit'te turu geçse açıkçası hiç kimse şaşırmaz düşüncesindeyim. Çok zorlu bir kapışma olacak. Karşıyaka'nın en büyük avantajının İzmir'de oynamak olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani burada yenmedikleri takım yok. Çok zor yeniliyorlar. Seyirciyle beraber çok farklı motive oluyorlar. Dolayısıyla bir adım önde gibi görünüyorlar. Playoff'larda özellikle ben savunmadaki sertliğin bir kademe daha artacağını düşünüyorum. Normal sezonda iki takımın da özellikle Karşıyaka'nın da birçok maçın üst bittiğini gördük. Fakat bence playoff'la beraber bu sayılar biraz daha aşağı düşecektir düşüncesindeyim. Dolayısıyla buradaki tercihim alt olacak. Üçüncü karşılaşmam VTB Basketbol Ligi'nden 729 koduyla CSKA Moskova Nizhny Novgorod karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 7.5 ve maç sonu 14.5'da Nizhny tarafında, toplam sayı olarak da 167.5'u görüyoruz. Bu iki takım bu sezon gerçekten hem Euroleague'de olsun hem VTB'de defalarca kez karşı karşıya geldiler. Nizhny'nin birçok maçta CSKA'yı çok zorladığını gördük. Ben CSKA'nın çok rahat kazandığı maç hatırlamıyorum. Şimdi CSKA Euroleague'de elendi. Hiç beklemediği şekilde Olympiakos karşısında gerçekten çok büyük hayal kırıklığı yaşadılar. Kirilenko'yu getirdiler NBA'den sadece Euroleague kupasını kazanmak için ama gene olmadı. Bu sezon da olmadı. Gene Olympiakos onları eledi. Artık hedef VTB şampiyonluğu, başka bir şey kalmadı. Dolayısıyla çok ciddi alacaklardır düşüncesindeyim. Nizhny Novgorod böyle bir şanssızlık yaşayabilir. CSKA eğer sahaya bütün gücünü yansıtabilirse Nizhny Novgorod'u farklı geçebilir ama benim buradaki tercihim özellikle CSKA Moskova'nın hücum gücü, Nizhny Novgorod'un da ondan aşağı kalmayan atıcı gücü sayesinde üst olacak. Bu iki takım gerçekten bu sezon oynadıkları hemen hemen her maçı üst bitirdiler. Bu maçta üst olacaktır düşüncesindeyim. Son karşılaşmam Türkiye Basketbol Ligi'nden 727 koduyla Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması. Handikaplar ilk yarı 5.5 ve maç sonu 10.5'da Galatasaray'da, toplam sayı olarak da 158.5'u görüyoruz.
Gerçekten hani derbi, güzel bir derbi izleyeceğiz açıkçası. Galatasaray'ın 7-8 kişilik rotasyonunu Fenerbahçe'nin Euroleague Final Four'u oynamış takımına karşı ne yapacağı gerçekten çok merak konusu. Normal sezonda biliyorsunuz ikinci yarıda Galatasaray kendi sahasında 6 kişiyle Fenerbahçe'yi yenmişti. O maç hala konuşuluyor. Fenerbahçe'de mutlaka akıllarda bu maçın rövanşını da almak olacaktır. Kendi sahasında Ülker Arena'da derbi atmosferinde Fenerbahçe'nin farklı kazanmasını bekliyorum. Zaten son yıllarda baktığımızda derbileri evinde oynayan takımlar kazanıyor. Fenerbahçe bu kadar formdayken, bu kadar geniş bir rotasyonla oynarken Galatasaray'ın 7 kişiyle ya da 8 kişiyle gerçekten hani bu rotasyona karşı koyabilmesi çok zor. Özellikle Ülker Arena'da bence maç çok erken kopacaktır. Fenerbahçe'nin farklı galibiyetini bekliyorum. Herkese bol şans.